Jogzilla.
B iki boş.
Beni bitirmek istiyorlar ama güçleri yetmez. Üstelik düşmemi bekleyen müsveddelere de cevap veriyorum. Her yeni kayıtta yükselerek ben. Müşteri çekmeyen albümlerinizi unutun. Alt üst edecek rap piyasayı ve de bir gün gelecek her düşmanım önümde diz çökecek. Sanıyor musun sana gül verecekler? Bana yine küfredecek her rapçi. Mete göğüs gerecek, suçu üstlenecek, bana küsmeyeceksen dinle çünkü bunu kabul etmesen de çıtayı biraz daha yükseğe çektim.
Ara geldi, ara geldi, ara geldi.
Yüz sene geçse de düşmeyecek kadar sağlam. Gösterecek her yaptığım iş sana yaktığım fırtınalı bir okyanusta yüzmeye benzer. Şekil veriyorum cümleye resmen. O yüzden tüm bu hevesli rapçileri vazgeçiriyorum ve sen bu suça ortaksın, üfleyip sönmem. Piyasanı ele geçiriyorum, patlamadan önce fünyemi kesmen gerekli. Bu yüzden ölmemi isteyen akbabalarla da küs değiliz. Her birini besliyordu yüzdelik hissem. Ve de buna güfte ve bestem de dahil ama bir gün ünleneceksem olmam gerek yüksek Everest'ten. Dolunay çıktığında bana seslen. Jogzilla. Günlerini göster. Jogzilla. Söylenecek tüm sözler bittiğinde başlar. Şimdi bir tek ben kaldım, hadi diz çök yere gitti arkadaşlar. Suçlayacak kimseniz yok ki benden başka. Benden başka. Tahta sahip olmak istiyorsan savaşı kaybettiğin yerden başla. Jogzilla. Benim oyunuma hoş geldiniz ama dikkat, Joker hakkınız yok artık. Acaba bana bulaşmaması için kaç kere daha rezil etmeliyim Kobart'ı? Haha çok haklısın. Dövmeye geldiniz Alef, Red, Ice ve Sokrat'la işimi bitirebilirdiniz çok rahat ama nasıl geri dönecektiniz ortamlara? Yedi kişi bir adam.